hoş geldin. Aldın mı? Ramiz yukarıda mı? Yok. Biz yokken gitmiş. Sağ ol. Ezel. İyi akşamlar Kamil. Değişmek zordur. Başkası gibi görünmek kolay ama başkası olmak zordur yeğen. Hoş geldin. Ezel. Evine gittim. Hı. Tabancayı dayadım suratına. Ama ama vuramadım. Peki bana niye geldin? Niye mi geldim? Nereye gideyim? Sen söyle dayı nereye gideyim? Yüzüme baksana. Şu yüzüme baksana dayı. Bu yüzü senden başka tanıyan var mı? He? Nereye gideyim dayı söylesene nereye gideyim? Onları öldürmek mi istedin? Evet. Hmm. Evet. Niye? Yüzüme bak niye Onları öyle görmeye dayanamıyorum. Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun? Otur Otur bana cevap ver. Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun? Bensiz yalnız. Onu bensiz görmeye dayanamıyorum. Niye? Çünkü Çünkü, onu hala çok seviyorum. Hala seviyorum. Yanlışım var ya, sen değilsin onu seven. Ezel değil, Ömer seviyor onu hala. Ömer öfkeli. Ömer çaresiz. Çünkü yanlışım var yeğen. Ömer'i onlar öldürmedi. Ömer'i ancak sen öldürebilirsin. Ömer'i öldürme vakti ezel. Çünkü ezelin yapmak istediği şeyi Ömer yapamaz yeğen. Ömer'i öldür ki intikamını alabilesin. Hazırım diyorsan, icabetini yaparım diyorsan o zaman kuralına uyacaksın. Tabancaya elini sürmeyeceksin. Ne yaparsan yap bir daha içeri düşmeyeceksin bir daha içeri düşeceğim bir şey yapmayacaksın. Akıllı olacaksın. Onları alt etmek için kendi silahını değil, onların zaaflarını kullanacaksın. Şimdi doğruyu söyle bana yeğenim. Sana yardım etmemi istiyor musun? Her şeyi aldılar. Ben de her şeylerini alacağım onlardan. Nasıl? Yavaş yavaş. En zayıf noktalarını arayıp bulacağım. Aralarına gireceğim. Onların güvenlerini kazanacağım. Onların kalplerini kazanacağım. Só Sonra... Söyle bakalım ya. Doğruyu söyle. Bunları yapmaya sahiden hazır mısın?